Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. 5. sınıf Türkçe kitabımızın 16. sayfasının cevapları Hoşça kalın güle güle adlı parçamız sevgili gençler. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir, yorum yazarsanız seviniriz. Ayrıca bu videonun altında link bırakacağım. Orada 5. sınıfların tüm ders kitaplarının çözümleri ve tüm derslerin yazılı soruları olacak. Şimdi hazırlık çalışmaları 3 tane soruyu beraber yapalım. Birinci soru, günlük konuşmalarında kullandığınız kelimeleri dikkat eder misiniz? Açıklayınız. İkinci soru, dil yanlışı ne demektir? En çok yapılan dil yanlışları nelerdir? Açıklayınız. 3. Hazırladığınız telefon konuşmasını canlandırınız. Ben şu şekilde ekranda bırakayım. Siz durdurarak yazın. Benim konuşup yorulmaya pek niyetim yok. Zaten siz durdurup yazacaksınız muhtemelen. Hadi kolay gelsin, yazın bakalım. Evet gençler, 19. sayfanın cevaplarını beraber yapalım. Birinci, ikinci ve üçüncü etkinlik 19. sayfada. Birinci etkinlik, metinde geçen hoşça kalın güle güle sözlerini ne zaman hangi durumlarda kullandığınızı aşağıya yazınız. Ben yazdım, bir de cümle içerisinde kullanınız diyor. Yazdım, siz videoyu durdurarak rahatlıkla yazabilir. Sonra ikinci etkinliğe geçebilirsiniz. İkinci etkinlikte bilmediğiniz kelimeler varsa yazın diyor. Anlamlarına bakın. Ben 3 tane buldum. Sekreter, çav ve pundun. Siz de belki başkasını bulabilirsiniz. Fazlasını da yazabilirsiniz. Şimdi videoyu durdurup bunları bu şekilde yazın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Sonra üçüncü etkinliğe geçeceğiz. Evet, üçüncü etkinlikte 7 tane ayrı soru var. Aşağıdaki hoşça kalın güle güle metnini hareketle, metini okuduğunuzu varsayarak metinde hareketle bu soruları cevaplandırmanız isteniyor. Yazarın yaşadığı hangi olaylardan yakınmaktadır? İşte Yazdım, kısa yazmaya çalıştım. Siz de tekrar videoyu durdurarak yazabilirsiniz. İkinci soru, yazar telefon konuşmasında güle güle denilerek bitirildiğinde neler hissediyor? Üçüncü soru, yazara göre telefon konuşmaları neden güle güle denilerek bitirilmez ya da bitirilmemelidir? İşte bu şekilde 7 tane soru var. Kitabınızda da var arkadaşlar. Siz tekrar videoyu durdurarak rahatlıkla yazabilirsiniz. Zaten ben de videoyu burada durduruyorum sizin için, rahatlıkla yazabilmeniz için. Hadi kolay gelsin bakalım.